Evet, teknoloji marketimizde gezmeye devam ediyoruz. Burası ikinci kat. İkinci katta böyle çok güzel bilgisayarlar var.
プロになるんで、シーピーユーもかなり早い形にな り
Ee, yanımda bir arkadaşım var. Ona sorarak e, bilgi sahibi olabiliyorum. Ben çok fiyatlara hakim değilim Türkiye'deki. Türkiye'den yaklaşık yüzde yirmi daha ucuz olduğunu söylüyor. Artı bir de tax free olayı var. Aşağı yukarı yüzde on da tax free evrağını hazırlatırsanız havalimanında e, bir miktar daha para alıyorsunuz ve aşağı yukarı yüzde yirmi beş otuz ucuza gelmiş oluyor Türkiye'den. Mesela biz bir oyun konsolu aldık. E, oyun gözlüğü aldık daha doğrusu. E, Türkiye'de yirmi üç bin liraymış. Burada on yedi bin lira civarında. Böyle bir bilgi vereyim. Onun dışında e, çok büyük on iki katlı bir yer burası. Tam o Osaka'nın merkezinde koşan adam resminin olduğu yerde bu teknoloji marketi. Ha, bilgisayar ve elektroniğe dair her şey var. Robotlar çok enteresan. Klavyeler, her şey var. Biz tabii daha hani Türkiye'de görmediğimiz ne var diye bakındık. Aşağı çok fazla bir şey bulamadık. Yani bunların hepsi Türkiye'de var ama tabii fiyatlar değişebilir. Bir tek küçük köpek robotları gördük. Onlar yok Türkiye'de. Ee, bir de böyle işte duygusal kız arkadaş tarzı şeyler var. Japonlarda her şey mevcut. Çok güzel şeyler var burada.